Yanımızda Eylül var. Eylül'e sizlerden de gelen işletmeyle ilgili soruları soracağız. Eylül de bizim için cevaplayacak. Faydalı bir yayın olacağını düşünüyoruz. Siz de yorumlarınızı, sorularınızı aşağı yazabilirsiniz. Biz de vakit buldukça bakarız. Keyifli izlemeler. Şimdi Eylül'e sözü bırakıyorum.
Merhaba herkese, ben Eylül. Boğaziçi Üniversitesi İşletme 2. sınıfı yeni bitirdim. Önümüzdeki sene 3. sınıf öğrencisi olarak eğitim hayatıma devam ediyor olacağım. Öncelikle hepinizi çok tebrik ederim. Çok uzun ve yorucu, aynı zamanda da oldukça irade gerektiren bir yolculuğun neredeyse sonuna geldiniz. Şu anda tercih dönemindesiniz. Güzel kararlar alınıyor. Bazen kafamızı oldukça karıştırıyor, bazen çok kaotik olabiliyor, bazense çok keyifli geçiyor tercih dönemleri. Aslında ne istediğinizi bilmek ya da bilememekle <laughs> alakalı bir durum ya da çevreden gelen fazlasıyla etkenlerle ilgili. Ben de bugün sizle Boğaziçi İşletme'de okumak nasıldır, Boğaziçi İşletme mezunları ne yapar, derslerimiz nasıldır, biraz bunlardan bahsedeceğim.
Önce sıralamanla başlayalım mı Eylül? Kaç sıralamayla girdin okula?
Tamam. Ben 2017 LYS'ye girmiştim. O zaman LYS'ydi. Siz TYT, YKS olarak düşünüp TYT ve AYT olarak düşünebilirsiniz. AYT oluyor. TM AYT'm de yani TM3'üm ve TM1, TM2 diye ayrılıyor. TM1 işletme ile alan 418, TM3 168 böyle bir sıralamam vardı, sıralama aralığım vardı. O şekilde.
Süper. O zaman direkt işletmenin ne olduğuyla başlayabiliriz istersen.
Tamam, öncelikle şundan bahsedeyim ben biraz. Çünkü hep böyle ekonomi ve işletme yakın görülüyor. Bu yüzden de tercih döneminde karışıklığı yaratıyor.
Evet.
Benim tercih dönemimde de böyle olmuştu. Sonuçlarımız açıklandı ve ben bir anda Boğaziçi ekonomi mi, Boğaziçi işletmeyi mi tercih etmeliyim ikilemi arasına düştüm. Ki tabii ki bu süreçte dışarıdan da çok fazla koç işletme, koç ekonomi baskıları da gelmeye devam etti. Ama en azından bir noktada şunda kararlıydım. Boğaziçi istiyordum ve Boğaziçi işletme ya da Boğaziçi ekonomi istiyordum. Bu ikisinin ayrımına liseden yeni mezun olmuş biri olarak çok da varabilecek düzeyde değildim açıkçası. Yani bu kadar derin farklı olduğunu bilmiyordum o zaman. Ama işte araştırıp gördükçe gerçekten ikisinin birbirinden alakasız bölümler olduğunu, çok farklı şekilde işleniş yapılarının olduğunu fark ettim. Ve ben aslında Boğaziçi Ekonomi olarak başladım eğitim hayatıma. Birinci sınıfı Boğaziçi Ekonomi öğrencisi olarak okudum. Şöyle diyebilirim. Öncelikle ekonomi ve işletmenin birinci sınıf dersleri oldukça ortak, çok benzerler. Bu nedenle de ben bölüm değiştirdiğimde yine LYS sıralamamla değiştirmiştim. İkinci sınıf işletme öğrencisi olarak başladım.
bölüme, işletme bölümüne ve burada ekonomiyi bırakıp işletmeye geçerken gerçekten somut bir şekilde beni neyin teşvik ettiğini, neden bu kararı aldığımı da görmüş oldum. Bu yüzden size net bir şekilde ekonomi ve işletmenin farkını açıklayabileceğimi düşünüyorum. Şöyle ki birinci sınıfta ekonomi okumuş biri işletmeyle benzer ders programında aslında hemen hemen iki tarafta aynı seviyede ekonomi görmüş oluyor birinci yılında. Ama ikinci sınıflarla konuşuyorsunuz. Yani üniversiteye geldiğinizde akademisyenlerle, hocalarımızla konuşuyoruz. Üst dönemlerle konuşuyoruz, derslere giriyoruz. Sonuçta birinci sınıfta ortak dersler de alsak, mühendisinden psikoloji okuyanına, işletme öğrencisinden ekonomi öğrencisine herkes bir ekonomi 101, 102 yani ekonomi giriş dersleri alır ve ekonominin ne olduğunu az çok öğrenir birinci sınıfta. Ve bu şekilde de ilerleyen basamaklarda beni ne bekleyecek, neler göreceğim birazcık daha öğrenme fırsatı buldum. Ve fark ettiğim şu oldu, oldukça akademik temeli olan bir bölüm. Zaten tamamen ekonomi bir bilim dalı. Bu yüzden de sosyal bilim dalı ve bu yüzden de çok fazla matematikle iç içe olan ve teoriye dayalı bir alan. İşletme ise tamamen özel sektör demeyeyim ama sektöre yönelik daha pratiğe dayalı dersler içeren, sizin mezun olduktan sonra yöneleceğiniz alanda bazı kullanacağınız araçları ya da yöntemleri ya da sadece bakış açılarını kazandıracak olan daha pratiğe dayalı bir bölüm. Yani biri ekonomi bilimini işlerken diğeri tamamen bir özel sektörde ya da bir piyasada pratiğe dayalı kazanımlar elde etmenizi sağlıyor ve sizin daha böyle akademik temelli beklentileriniz, ben okumuşken daha içi dolu bir bölüm okuyayım, gerçekten bilim okuduğumu hissedeyim, matematiğe de çok ilgim var, matematiği yapabiliyorum diyorsanız ve ekonomi az çok ilginizi çekiyorsa ekonomi çok daha uygun bir bölüm olacaktır. İşletme çünkü tamamen pratiğe dayalı bir bölüm olarak düşünebiliriz. Yani tabii ki ekonomi öğrencisi de işletme öğrencisi de mezun olduğunda aynı yerde çalışabilir. Bu hani sizin mezun olduktan sonra ben işletme okumadım, şunu yapamam, ekonomi okumadım, şunu yapamam diyeceğiniz bir boyut değil de daha çok eğitim hayatınızı nasıl geçireceğinizle ilgili. Çünkü işletmenin dersleri diğerlerine göre daha rahat kalıyor açıkçası. Okulumuzdaki en kolay 3 bölüme falan girebilir. O yüzden de düşününce de şey diyebiliyorsunuz, hani eğitim hayatında, 4 yıllık lisans hayatında hem daha çok pratik elde edebilme şansı olsun, hem sosyal hayatım hem de kendime oldukça fazla zaman ayırabileyim diyorsanız Ekonomi mi, işletme mi dediğimizde ve diyorsanız ki ben akademik temel ya da bilim okumak gibi arzularım yok. Ben mezun olduktan sonra iş hayatında ne kadar donanımlı olabileceğim, ne kadar çok tecrübem olacak bunu önemsiyorum diyorsanız işletme sizin için daha uygundur. Ama diyorsanız ki ben araştırma görevlisi olabilirim, ben şurada yüksek lisans yapmayı çok istiyorum, şurada doktora olup doktora yapıp şu alanda şöyle bir eğitim vermeyi de isterim. Ya da sadece ekonomiye çok ilgi duyuyorum ya da matematiğe çok ilgi duyuyorum diyorsanız ekonomi daha doğru bir karar olacaktır diyebilirim.
Bence çok net ikisinin ayrımını anladık. Arkadaşlarımız da anlamıştır diye düşünüyorum. Bu kolaylık meselesi de sanırım işletmenin etiketi olmuş. En kolay bölüm diye böyle bir etiketlenmiş sanırım.
Evet. <laughs> Özellikle sosyal medyada çok da geyiği döner. Yani çok böyle aşırı da aşırı da kolay bir bölüm diyemem ama hani az çok ilgili bir öğrenci derslere gelip giden bir öğrenci güzel notlarla derslerini geçebilir, kavrayabilir, ödevlerini sunabilir ki burada da hani kolay diye bomboş bir bölüm diye asla düşünmeyin. Çünkü yaptığınız ödevler, dersleriniz daha pratiğe yönelik olduğu için de siz aslında her bir ödevinizde ödevinizi teslim edip puan almak yanında aynı zamanda gelecekteki tecrübelerinize bir tecrübe daha ekleyerek aslında bir katkıda bulunuyorsunuz gelecekteki kendinize, iş hayatındaki kendinize diyebilirim. Ve bir de şu var tabii ki, işletmedeki bu fazladan <laughs> boş zaman nedeniyle aslında insanı kendisini bulmasına da teşvik edecek o zaman aralığında birçok şey deneyimleyebiliyorsunuz.
Süper.
Mesela eğer finansa mı ilgiliyim, pazarlamaya mı ilgiliyim, muhasebeye mi ilgiliyim? Bunlar arasında çok fazla gitgeliniz varsa ya da ben veri analisti olmak istiyorum diyorsanız bunların hepsini yapabilirsiniz. Bu hani birinci sınıfta dersiniz ki ben pazarlamacı olmak istiyorum. İkinci sınıfa geldiğinizde finans üzerine gitmek istiyorum diyebilirsiniz. Ama üçüncü sınıfta veri analisti olarak da devam edebilirsiniz. Bu kendinizi o elinizdeki boş zamanda ne tarafa doğru yönelttiğinizle ilgili açıkçası.
Aslında biraz böyle daha baz bir bölüm ve sizin kendinize katmanıza da imkan sağlıyor anladığım kadarıyla.
Evet. Aynen. Aslında bu Boğaziçi'ndeki bütün bölümler için geçerli olabilir bence. Çünkü tamamen mesleğe dayalı, bir branşa dayalı bir şey öğrenmekten ziyade bize bir altyapı sunuyor. Bakın böyle böyle şeyler var. Dünyada bu dersler var, bu bilimler ya da bu alanlar var. Siz ne tarafa yönelmek isterseniz o tarafa yönelin. Yani ben işletme okuyorum diye illa bir işletmeci olacağım diye bir şart yok. Ben nereye istiyorsam oraya gidebilirim bu noktada diye düşünüyorum. Ki zaten hani işletmeci olmak çok daha farklı bir şey işletme okumaktan. İşletme mezunları genelde pazarlama üzerine yönelir, finansa gider, işte yönetime ilgi duyar. Yani birçok farklı alanı var.
Biz de bunu öğrencilerimizle çok konuşuyoruz. Yani üniversite aslında dediğin gibi her bölüm belki böyle değerlendirmek lazım. Çok böyle birkaç bölüm haricinde tıp, hukuk gibi belki. Yani onlarda bile yine açılabilirsin. Bunu böyle bir temel disiplin öğreniyor gibi kabul edip kendini oradan açılan dalları aslında açık olmak lazım. Bunu üniversiteye gidince tabii ki çok daha net, çok daha açık görecekler. Bunu da işletme için.
Lisede çok oluşmuyor yani. Bize böyle anlatıyorlardı, bana da anlatıyorlardı ama ne anlatırlarsa anlatsınlar görüp içinde deneyimlemek kadar etki etmiyor hiçbir zaman.
Hı hı.
Orada tamamen içinde öğreniyorsunuz.
Evet.
Bu da aslında en güzel yanı.
Ya çünkü hazırlanırken çünkü bir bölüme ve hatta bir mesleğe de odaklı hazırlandığımız için o kafa yapısından çıkmak biraz zor oluyor yani. O esneme biraz zor oluyor ama oluyor bir şekilde. <laughs>
Evet. <laughs>
Peki biraz Boğaziçi işletmenin diğer işletmelerden farkı nedir? Buna girmişken biraz bunu açabilir miyiz? Sanırım böyle Boğaziçi işletme, işletmenin neyi olmuş denir?
Tap noktası. <laughs>
Evet, yani Boğaziçi işletme, işletmede bir adı var yani öyle diyelim.
Ya evet, yani şöyle aslında bu tamamen Boğaziçi'nin kendi etiketiyle ilgili bir durum bence. Ama tabii ki giden öğrencilerin de sıralamalarıyla tamamen aslında bağlantılı değil ama hani oraya giden öğrenci oradaki bazı şeyleri de deneyimlemeye yatkın, o potansiyele sahip insanlar olduğu için de işletme okurken yaptıkları, kendilerini yetiştirdikleri alanlar ya da kazandıkları yetkinlikler diğer üniversitelerdeki işletme bölümlerine göre sanıyorum oldukça değişiklik gösteriyor. Çünkü yani mesela kendimden örnek verebilirim. Şu anda ikinci bir yabancı dil aşırı gerekli mi? Değil, İngilizce aslında her şeyi çözüyor ama hani gidip ben mesela şu anda İspanyolca öğreniyorum. Bir başkası gidiyor Çince öğreniyor. Bir başkası gidiyor bilgisayar mühendisliğinden ders alıp C öğreniyor, Python öğreniyor. Birçok hani farklı kendini geliştirebileceği yer var. Ya da gidip seramik ders alıyor. Şimdi burada baktığımızda öğrenci evet Boğaziçi İşletme'de okuyor ama aslında birçok farklı dersten bu sınırsız seçmelilerimiz var bizim. O alanlardan dersler alarak ya da zaten pandemiyle birlikte keşfettiğimiz gibi teknoloji dünyasında yaşıyoruz. Kendimizi birçok alanda aslında evden de geliştirebiliriz teknoloji sayesinde. Kendilerini bu şekilde dışarıdan takviyelerle geliştirme fırsatı buluyorlar. Ve sürekli de her yeni gün daha <laughs> ileriye gitme <laughs> mottosuyla böyle daha ilerlemeye de açık olduğu için daha hırslı insanlar, azimli insanlar bu bölüme geldikleri için de diğer bölümlerden, diğer üniversitelerin diğer bölümlerinden ayrılıyor diye düşünüyorum. Sonuçta ben Boğaziçi İşletme'de okudum. Diğer herhangi bir üniversitenin işletme bölümünü deneyimlemedim. Ama benim gördüğüm fark genel olarak bu oluyor. Okulun sosyal faaliyetlerinde oldukça burada katkısı olduğunu da düşünüyorum. Çünkü sosyal faaliyetlerde sadece güzel vakit geçirmiyoruz. Aynı zamanda takım oyununu, beraber bir şeyler yapmayı, sıfırdan kocaman işler ortaya çıkarmayı öğreniyoruz ki bu da iş hayatının aslında okul seviyesinde stajdan bile daha çok şey kazanabileceğimiz bir yansıması oluyor. Bu yüzden de diğer üniversitelerin işletme bölümlerinden ayrılıyor diyebilirim Boğaziçi'nin ekosistemi sayesinde. Ve tabii ki çok sevgili hocalarım. <laughs>
<laughs> Evet. Peki staj demişken biraz okul stajla ilgili bir teşvik sağlıyor mu, bir olanak sağlıyor mu?
Yani şöyle, genelde mühendisliklerin var sanırım. Bir de fen edebiyattaki bazı bölümlerin zorunlu stajları var. İşletme bölümünde zorunlu staj yok. Tamamen staj yapıp yapmamak size kalmış durumda. Gönüllü staj olarak geçiyor. Bu stajlarda da hiç kimse sizi elinizden tutup hadi sen de şuraya git staj yapıyorsun demiyor tabii ki. Sizin kendinizin başvurup ilgili alanda hangi markaya, hangi şirkete ya da hangi alandaki bir çalışma tipine uyum sağlayacağınızı düşünerek ya da sadece deneyimlemek istediğinize karar vererek bir staj başvurusunda bulunuyorsunuz. Olumlu, olumsuz. Bazılarından olumsuz dönüş alıyorsunuz, bazılarından olumlu. Bu tamamen değişiyor. Hiçbir zaman Boğaziçi İşletme'de okuyorum, herkes bana kapılarını açmış beni bekliyor. Olmuyor yani. Bu da bir gerçek. Hiçbir zaman hani kendinizi de şişirip gelmenizi istemem bu noktaya. Birçok kapı açıyor Boğaziçi İşletme ama o kapıyı Boğaziçi 1 santim açıyorsa siz 3 santim açıyorsunuz. Yani kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz burada önemli oluyor. Bu yüzden de staj kabullerinde okulun isminin tabii ki bir faydası var. Ya da okulda edindiğiniz networkler, bu sizin sadece sıra arkadaşınız da olabilir, oda arkadaşınız da olabilir, öğretmeniniz de olabilir. Ya da bir okul etkinliğinde tanıştığınız bir mezun, dışarıdan gelen bir katılımcı da olabilir. Burada elde ettiğiniz kişilerle olan bağlantılarınız sayesinde böyle başka alanlara gidiyor olabilirsiniz. Yani tamamen aslında okul etiketinden ziyade sizinle ilgili bir durum bu staj kısmı. Olumlu dönüş de olabilirsiniz, olumsuz da, ama okulun hani sizi direkt elinizden tutup götürecek hali yok. Zorunlu staj zaten yok. Ama onun dışında da teşvik ediyorlar mı? Ediyorlar ki zaten Boğaziçi İşletme'de akademik anlamda yükü çok fazla olmadığı için pratiğe yönelik bir şeyler anlatıyorken hocalarımız pratikte de bir şeyler deneyimlememizi oldukça istiyorlar. Bu yüzden de genelde çoğu öğrenci mutlaka 2-3 staj yapıyor oluyor bölüm okurken.
Eğitim sürecini büyük ölçüde konuştuk, stajları konuştuk, ekonomi, işletme farkını konuştuk. Şimdi de biraz okul sonrasına doğru açılmaya başlayalım istersen artık. Okul sonrasında bir işletme mezunu neler bekliyor, nasıl iş imkanları var? Çok geniş bir alan. Ben de merakla seni dinleyeceğim.
Tamam, öncelikle şunu tekrar altını çizeyim. Ben de şu an sonuçta mezun olmadım. 3. sınıfa yeni geçiyorum. Bu nedenle aslında benim de aktaracak olduklarım, benim üst dönemlerimden, mezunlardan duyduklarım, gördüklerim, hocalarımın anlattığı aslında kendim deneyimlemediğim için. Ama genel olarak genelde insanların kafasında şu kaygı oluşuyor. İşletmeye mi gideceksin? İşsiz mi olmak istiyorsun? Aa, KPSS'ye girip memur mu olacaksın? Yani çevremize baktığımızda eğer çok fazla bilinçli insanların olduğu bir toplulukta değilseniz işletme tercihi yapacak olmak, özellikle iyi bir sıralamayla işletme tercihi yapacak olmak insanların bakış açısında sizin kendinizi harcamanız olarak görülebiliyor. Neden hukuka gitmiyorsun? Tıp okumayacak mısın? Hani birçok farklı saçma sapan tepkilerle karşılaşıyoruz aslında. Halbuki her insan her bölümü okuyacak yetkinlikte ya da o ilgiye sahip olmayabilir. Bunu öncelikle anlamamız gerekiyor ve işletmeyi direkt ben işletme okuyorum, kesin işsiz kalacağım modunda asla bakmamak gerekiyor ki eğer zaten Boğaziçi işletmeyi tercih ediyorsanız. İşsiz kalma konusu çünkü genelde çok popüler işletme bölümünü okuyanlar için, hatta direkt İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde okuyanlar için genel olarak böyle bir algı vardır. Boğaziçi'nde çok yoktur ama diğer üniversitelerde iktisadi idari bilimler okuyanlara genelde böyle bakılır. Bilmeyenler bize de öyle bakar. Yani iş kazanmak, yani işsizlik bu tamamen farklı bir boyut aslında. İnsanın kendisiyle ilgili ne olursa olsun tabii ki ekonomik sistemimizle de ilgili bu ayrı bir boyut da. Boğaziçi işletmeye geldiğinizde sizin işsiz kalacağım gibi bir şüpheniz olmasın açıkçası. Çünkü zaten siz isteseniz de istemeseniz de yanınızdaki arkadaşınız, önünüzdeki hocanız sizi sürekli bir şeyler için motive edecek. Sen yapmak istemesen de yanındaki arkadaşın yaptığı için bir süre sonra ben neden yapmıyorum diye düşünmeye başlayacaksın ve böyle o zaman ben de yapayım. Hadi ben iki adım atmayayım da bir adım atayım. Sürekli böyle ufak ufak da olsa bir şeyler için teşvik olacaksın. Bu teşvik olma durumu da sizi olduğunuz yerden her zaman bir adım öne götürecek. Bu şekilde bir gün gıdım gıdım da olsa ileri giden bir insan için işsiz kalma durumu hiçbir zaman mevcut olmaz. Ne olur? İş beğenmeme olur ki bu da aslında bence bir bahane. Yani iş beğenmeme Yani olabilir tabii ki geçmişine bakarak kendisine daha uygun işte karşılaşmamış olabilir bir kişi. Ama bizim büyüklerimizin ya da çevremizin o adlandırdığı şekilde işsizlik konusunda çok karşılaşacağını düşünmüyorum açıkçası. Ben daha kendimden hani şu anda hissediyorum ve böyle bir durumla karşılaşacağımı umarım karşılaşmam düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ben de kendimi sürekli geliştirmeye devam ediyorum. Arkadaşlarım da geliştirmeye devam ediyor. Bölüm olarak bu şekilde ilerliyoruz. Yani hiç kimsenin aklında çevresindeki bu baskılar yüzünden of ben de bütün böyle puan aldım, Boğaziçi İşletmeye gidiyorum falan olmasın. Bir kere zaten artık İstanbul'da özellikle çalışacaksanız ya da yurt dışında İngilizce mecbur oluyor bir yerde ve zaten İngilizceyi biliyor olacaksınız. İstanbul'da zaten herkes İngilizce bekliyor sizden ama İstanbul dışına çıktığınızda İngilizce bilmek <laughs> yine de bir şekilde avantaj haline geliyor ve sizin zaten bu ilk bölüme başladığınızda İngilizce bilerek başladığınız için bu zaten sizi önce bir öne çıkarıyor. Sonrasında da biz bölümde çok fazla sunum <laughs> yaparız mesela ya da herhangi bir işte şirketçilik oynarız, kendi kendimize yeni projeler yaparız. Bu şekilde de hep böyle sıfırdan sıfırdan birilerinin önünde bir şeyler sunma, hani yeniden bir şeyler geliştirme ya da takım oyunu sürekli deneyimleriz. Bu noktada da böyle bir insanın işsiz kalma durumu çok da olası değil bence. O yüzden de hani iş olanakları, şimdi ben işsizlikten örnek verdim. İş olanaklarına gelirsek de oldukça geniş. En başta değindiğim gibi bu yöneylem de olabilir, yönetim de olabilir, insan kaynakları olur, finans olur, pazarlama olur. Bunların, bu saydığım bütün alanların kendi içinde de o kadar çok fazla başlığı var ki ve bunlarla da sınırlı değilsiniz kesinlikle. Ama genel olarak işletme okuyanların yöneldiği alanlar bunlar ve birçok farklı da bu alanların dalları var. Neye ilgi duyarsanız ona doğru gidiyor. Mesela sen işletmeden mezun oldun diye illa bankacı olmak zorunda değilsin. Biri finansa yönelir, biri mesela bir bankacılıkta hazine kısmıyla ilgilenir. Bir kişi de gider bir bankanın insan kaynakları yönetiminde yer alır. Ya da biri bir markanın dijital pazarlama kısmında daha çok verilerle iç içe olan boyutta olurken bir kısmı da gidip reklamcılık yapabilir, reklamcılıkla ilgilenebilir daha kreatif alanlarda olmak istiyorsa. Yani bu tamamen kişiye ve kişinin ilgilerine bağlı bir durum. Siz nereye istiyorsanız o tarafa yönelebileceğiniz birçok farklı alan var burada ve gerçekten de hem keyif alabileceğiniz hem de güzel şeyler deneyimleyebileceğiniz bir gelecek bekliyor olabilir diye düşünüyorum.
Yani özetlemek gerekirse bu iş anlamında iki konuya değindin gibi geldi bana. Bir, çevrenin seni teşvik etmesi ama bununla beraber de bir bireysel hareketliliğin aslında. Bu yine her bölümde bence çok önemli.
Evet.
Yine aynı yere geliyorum ama bu üniversitenin kendinin çabalarıyla ilerlediği bir şey olması konusu aslında.
Tabii ki. Zaten üniversite hani hiç kimse sizin elinizden tutup işe gir, sen de şurada şunu yap demeyecek.
Kariyerinin daha doğrusu. Hı hı.
Siz artık bir birey oldunuz, üniversiteye başladınız ve burada sonrasında da devam edecek olan hayatınızda bu birey olmanın sorumluluklarıyla devam edeceksiniz. Bu yüzden de hepimiz o şekildeyiz ve sürekli geliştirmeye açık olmalıyız. Bizim de olmuyor mu motivasyonumuz düşük oluyor. Bazı noktalarda gelişmek istemiyor bile insan ama bir şekilde o olduğunuz o durgunluktan çıkıp ilerlemeye doğru gideceksiniz yani.
Aslında kendine challenge vermek diyorum ben bazen bunu kendi açımdan mesela benim böyle oldu. Biraz zorlamak gerekiyor kendimizi ki gelişelim yani. Yoksa zorlamadan, konfor alanımızdan çıkmadan yani bunun ilerlemesinin imkanı yok bence.
Evet.
Ya evet zorlanacaksınız. Başta bir yere başvururken belki zorluk çekeceksiniz. Belki reddedildiğinizde üzüleceksiniz, zorlanacaksınız ama bu aslında kendinize biraz challenge vermek çok önemli ve çok geliştirici bir şey bence. Kendi tecrübem de bu yönde.
Katılıyorum kesinlikle. <laughs>
Son olarak da şunu sormak istiyorum. İşletmeci, girişimci olmak isteyen, bir startup kurmak isteyen belki gençler için, öğrenciler için işletmenin artı bir katkısı olur mu? İşletme okumaları gerekir mi? Son sorum da bu olsun.
Bir kere öncelikle böyle bir fikri varsa, böyle bir startup kurma fikri varsa bir insanın, o zaten güzel bir yönde gidiyor şu anda diyebilirim. İşletme okuması şöyle, yani işletme de okuyabilir. Farklı bir bölüm okumak istiyorsa onu da okuyabilir. İlla ben girişim kuracağım, işletme okumak zorundayım diye düşünmesine gerek yok. Çünkü işletme mezunları da girişim kurabilir. Gidip bir makine mühendisi, endüstri mühendisi ya da psikoloji mezunu da girişim kurabilir. Bu tamamen işte aklındaki fikir, bunu oluşturacağı takım, yani nasıl meydana getireceğiyle ilgili bence. Ama tabii ki mesela genelde gördüğüm, özellikle firmaların yöneticilerinde de bunu görüyorum ya da işte girişim kuranlarda da genelde bu lisanslarını farklı alanlarda yaptıktan sonra işletme master'ı olarak geçiyor, MBA. Bunu alıyorlar ve hani bu alanda da yeterli donanıma sahip oluyorlar zaten ve o şekilde ilerliyorlar. İşletme master'ı aslında o noktada işletme master'ı deyip geçiyorum, ona detaylarına bakabilirsiniz. Daha sonra aslında yeterli oluyor sanırım diye düşünüyorum bir yönetim pozisyonu için orada ya da bir girişim kurmak için illa işletme okumaları şart değil kesinlikle. Bizim bölümümüzden mezun herhangi birinin yapabileceğini başka bölümlerden mezun herhangi biri de yapabilir. Ama bu diğer bölümler için de geçerli. Bizden mezunlar da farklı farklı bölümlerin alanlarına girebilir. Birçok ortak alanlarda çalışma durumu oluyor. Farklı farklı şirketlerin farklı farklı pozisyonlarında aynı işi yürüten binlerce farklı bölümlerden mezun insanlar var yani.
Çok güzel bir konuşma oldu. Çok teşekkür ederiz. Senin son olarak işletme düşünen öğrencilere önerilerin, tavsiyelerin var mı? Eklemek istediğin bir şey var mı?
Benim tavsiyem şu olabilir. Öncelikle nerede mutlu olacaksanız oraya gidin. Hiçbir zaman kendinizi bu kadar yıpratmaya, birinin sizi mecbur tuttuğu alana gitmenize gerek yok. Hiçbir şey bu tercih döneminin sonunda alacağınız hiçbir karar geri dönülmez bir karar değil. Ay ben hata yaptım diye düşündüğünüz noktada geri dönüşü her zaman var. O yüzden bu döneme evet önemli bir dönem ama aşırı dozda bir anlam yüklemenize gerek yok. Boğaziçi işletme tercihi yapacak olan arkadaşlar için de hoş geliyorsunuz diyeyim. <laughs> Öncelikle çok mutlu oluyorum olurum bölümümüze geldiğiniz için. Boğaziçi çok güzel, kampüs çok güzel, üniversite çok güzel, arkadaşlarımız çok güzel, öğretmenlerimiz çok güzel. Güzel bir gelecek sizi bekliyor olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Rahat bir eğitim hayatınız <laughs> olacak. Ortalamanız yüksek, boş zamanınız oldukça fazla olacak. Bunu güzel güzel değerlendirmeye bakın. Ben öyle yapıyorum. Başka ekleyecek bir şeyim yok. Hepinize iyi, güzel tercih dönemleri dileyebilirim ancak. Yorumlarda yine kafanıza takılan bir şeyler olursa sorun ya da herhangi bir belirtmek istediğiniz bir durum. Bunu da çözmeye ya da yanıtlamaya çalışırız her zaman.
Rehber Kunduz olarak biz de size çok iyi bir tercih dönemi diliyoruz. Tercih döneminde de aklınıza takılan, konuşmak istediğiniz her konuda bize yazabilirsiniz, görüşebiliriz. Hepinize iyi tercih dönemleri diliyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.